Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik abi, Wild Wild Riches'tayız. on K'lık güzel bir kasamız var. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Tipobet adresindeyim. Yorumlar kısmında Tipobet'in linki olacak. Sizler oradan üye olduğunuzda abi yüz T L'lik deneme bonusundan veya yüz free spinden direkt olarak yararlanabilirsiniz. Haydi bakalım, şöyle merdiven taktiği, güzel bir kazanç istiyoruz. Şöyle seri bir şekilde Wild Wild'ları umarım görürüz. Güzel yüz otuz beş betten bir Wild Wild. Ver bakalım abi şöyle bir bonus. Bonus yok, paramız var. Ortaya da ver. Orta boş. Bir tık şunlardan aldık. Ama çok da fazla değil yani. Olur ama sıkıntı yok. Devam. yüz elli betten de Wild Wild. Wild Wild'lar peş peşe geliyor. Tamam. Ortaya da ver abi. Lan şu ortayı bağla ya. Bak ikidir ortayı bağlayamadık. Artık bir dahakine kesinlikle bağlamamız lazım. Abi şöyle bir kaça kadar çevirsek? iki yüz kırk betten de bir Wild Wild daha geldi. Tamam. Ver abi şimdi ortaya. Bak ortaya ver şimdi. Çok güzelsin. Ver şöyle güzel bir jackpot. Mega kaçtı. Olur ama güzel. Güzel güzel abi, olur. Ne aldık buradan? Buradan sekiz K'yı direkt koyduk. Çok güzel abi, olur. Olur, buradan sekiz K'yı çok güzel bir şekilde kapmış oluyoruz. Devam edeceğiz şimdi. Şöyle biraz daha devam edelim bakalım. iki yüz yetmiş betten de bir Wild Wild. Abi oyun deli gibi açık. Tamamdır. Ortaya da verdiğin zaman bu iş tamam abi. Lan yapma be. Ortaya da versen var ya kasayı bile katlardık. Sıkıntı yok ama devam. üç yüz, üç yüz yetmiş beş, dört yüz elli. Bir kere daha attım. Tamamdır abi. Şöyle düşürelim artık. Artık düşürelim. üç yüz betten Wild Wild. Hadi lan bir bonus. Tamam. Ortaya da ver. Çok güzelsin. Ver bir sona bir şeyler. Olur abi, güzel be. Güzel olur. üç bin beş yüz lirada buradan ne aldık abi? Kasayı tam yirmi K'ya tamamlamış olduk. Ama şöyle birazcık daha devam edebiliriz. Şöyle birazcık daha zorlayalım abi. Oyun açık gibi duruyor. Güzel. iki yüz on bet, iki yüz on betten de bir Wild Wild. Hadi lan bir bonus görmeden çıkmayalım ya. Şöyle sağlam bir bonusu almadan çıkmayalım. yüz elli, yüz otuz beş. Şöyle başladığımız betten tekrardan yükseltelim. doksan betteyiz. seksen bir tamamdır. Şöyle tekrardan yükseltiyorum. Haydi bakalım. yüz beş betten bir Wild Wild. Ver bir bonus. Çok güzelsin be. Çok güzelsin abi, olur. Bonusu yakaladık. Bonusu yakaladık. Şimdi buradan şöyle güzel güzel kazançlar almamız lazım. Haydi bakalım. Şöyle bir müdahale yaptım. Abi bak sağlam var ya, iki tane üç tane Wild Wild'da kasayı otuza bile çıkartırız. Ama şu an için boş geçiyor. Abi ilk bonuslar genelde böyle biraz boş oluyor. Şuradan kaçana bak be. Mini kaçtı. Son üç spin. Hadi oğlum. Wild Wild göremeden bonus bitecek ya. Şuna bak. Son spin. Son spin. Son spinde de Wild Wild yok abi.
iki yüz on lira alabildik koskoca bonustan. Gerçekten şaka gibi. Ama devam edeceğiz tabii ki. Bıkmadan usanmadan bugün şöyle daha sağlam bir kazanç istiyoruz. Güzel, yüz elli betten Wild Wild. Tamam, ver ortaya da. Ver ortaya da be. Şuna bak, ortaya vermedi abi. Yükseltiyorum. iki yüz on. iki yüz yirmi beş. Yine şöyle bir dört yüz elliye kadar gidelim. Hadi lan. üç yüz yetmiş beş. Ver bir dört yüz elliden. Bir kere daha çevirdim. Yok abi, bayağı boş oldu. Düşürelim artık. Biralardan bir iki K güzel oldu bu. Devam. iki yüz kırk. iki yüz yirmi beş. iki yüz on. yüz seksen. Abi şöyle tekrardan katlarsam kasayı kaçacağım ya. Tekrardan katlarsam kaçacağım. Çünkü oyun biraz white'ları kesmeye başladı. Bu riski almayalım bence. Hadi bakalım. yüz elli. yüz seksen. iki yüz on. iki yüz yirmi beş. iki yüz kırk. Hadi oğlum. üç yüz. üç yüz betten Wild Wild. Öyle şuraya bir altı K kaçalım. Şuna bak. Devam yükseltmeye. Tekrardan düşürüyoruz. Hadi oğlum. Ver lan bir Wild Wild daha. Tamam, ortaya da ver. Çok güzelsin. Ver lan sona bitsin. Olur, güzel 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 güzel. Ne oldu abi? Katladık mı buradan kasayı? Yok bak, kasayı tam olarak katlayamadık sanırım. Şöyle bir saysın bakalım. Hadi bak, şu ekran bir yirmi yazsın abi ya. Şu ekranda bir yirmi yazsın. Haydi bakalım. Yazdık mı abi yirmiyi? on dokuz bin iki yüz altmış dört. Devam. Abi burayı şöyle bir yirmiye tamamlarız. Güzel. iki yüz on betten bir Wild Wild daha. bin beş yüz liraya tamam. Yapma be abi, lütfen boş geçmeyelim ya. Ne aldık ama buradan? Buradan güzel almış olmamız lazım. Tamamdır. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde kasamızı katlamış olduk. Bak yirmi iki K'ya kadar bile çık-, çıktık abi. O zaman şöyle alt limit yirmi K, birazcık daha devam. Hadi bakalım. Biralardan bir altı yüz lira. Şimdi tekrardan yükseltiyorum. Bak oyun yavaş yavaş açılmaya başladı abi. Bak tekrardan yirmiyi gördük. Oyun yavaş yavaş açılmaya başladı. yüz elli betten Wild Wild. Ver oğlum bir bonus. Bonus yok abi. Bonus yok. Devam yüz seksen. Hadi bakalım iki yüz on. iki yüz yirmi beş.
iki yüz kırk, yetmiş, üç yüz, üç yüz yetmiş beş tamamdır. Abi şöyle bir de yüz elliden değil yüz otuz beşten atalım. Bak son spinde de yine Wild Wild geldi. Hadi lan. Ver lan bir bonus. Tamam, ortaya da ver. Ortaya da ver. Ortaya vermedi abi. Ortaya vermedi. Şöyle bir iki kere daha çevirelim şurada. Hadi bakalım. Atar mısın şöyle bir Wild Wild daha? Bir bonus daha görsek çok güzel olur. Bir de şöyle seksen bir betten yapıştırıp kaçalım. Tamamdır arkadaşlar, kasamızı çok güzel bir şekilde ikiye katlamış olduk. yirmi K yaptık abi. Arkadaşlar bugün olduğum site abi Tipobet. Bugün Tipobet'teydim. Yorumlar kısmında Tipobet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yüz T L'lik deneme bonusundan veya yüz free spinden direkt olarak yararlanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrardan hepinize bol bol teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.